Merhaba sevgili takipçilerim. Rüyada adres aramak. Yalnız başına kalan rüya sahibi, içinde bulunduğu çaresizliği atlatılması imkansız olan bir döneme girdiğine işaret eder. Rüya sahibinin maddi kayıpları olacağına, bu süreçte yaşanacak olan zararın uzun zaman telafi edilemeyeceğine tabir edilir. Rüyada yol tarifi almak. Rüya sahibinin kafasında bazı soru işaretleri olduğuna, bu durumdan kurtulmak için çareler aradığına, birilerinin kendisine destek vermesi sayesinde içinde bulunduğu zor durumdan kurtulmaya delalet eder. Rüyada birini takip etmek. Rüya sahibi kendisine rol model olacak kişileri aramakta olduğuna yorumlanır. Bir diğer anlamı ise rüyayı gören kişi çevresindeki kişileri özenle seçiyor ve kafasında onları test ettiği anlamına gelir. Rüyada adres görmek ne anlama geliyor? Rüya sahibi uzun zamandır görüşemediği akrabaları ile kısa zaman içinde buluşulacağına ve hasret giderileceğine delalet eder. Rüyada adres sorduğunu görmek, sürekli bazı şeylerin eksik kaldığına ya da sıkıntı yarattığına, maddi açıdan büyük bir boşluğa düşmeye, sorunların günden güne daha da artacağına, sevilen kişilerle tartışmalar yaşanacağına, hayırsız kişilerle muhatap olunacağına yorumlanır. Rüyada adres vermek ne anlama geliyor? Rüyada adres vermek iş konusunda tecrübesi olmayan birisine yardımcı olunacağına ve gittiği yolda daha iyi bir konuma gelmesi için destek verileceğine tabir olunur. Rüyada kaybolduğunu görmek. Rüyayı gören kişi çok verimsiz ve kötü günler geçireceğine, çok şanssız ve kısmetsiz olacağına, yapılan işlerin daha da çıkmaza gireceğine, yolunda giden hayatın bozulacağına, bu nedenle kazancın ve rızkın azalacağına delalet ederken, kişi kısa süreliğine hafıza kaybı da yaşayacağına işaret eder. Eğer gördüğünüz rüyaların ne anlama geldiğini hiçbir yerde bulamadıysanız, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Hayırlı rüyalarınız olsun inşallah. Kanalımızı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.